Merhaba, içeriğime hoş geldiniz. Bu yaz sıcaklarında ferahlamak için kendi evinizde limonata konsantresi yapalım dedik. Bu çalışmamızda, bu içeriğimizde değişik bir yöntem uygulamasıyla kendimize ait bir tarifle sizlere limon konsantresi, yani limonatayı hazırlamak kolaylaşacak. Konsantre olarak dolabınızda saklayacaksınız. Bir misafiriniz geldiğinde ya da canınız sıcaklardan çok sıkıldığında, hararetiniz yükseldiğinde pratik bir şekilde limonata hazırlayacaksınız. Bunun için kolay bir yöntem hazırlayacağız. on tane limona ihtiyacımız olacak bunun için. üç su bardağı şeker, şöyle yarım demet nanenin yapraklarından, bir de buzdolabı poşetine ihtiyacımız olacak. Bu değişik bir yöntem. Sağda solda gördüğünüz tariflerden biraz farklı olacak. Nane veya naneye ilave olarak da nane şekeri de önerebilirim. Limonata içinde çok ferahlatıcı oluyor. Yani bu tarifimizde onu şey yapmayacağım ama söylemiş olayım. Şimdi işlemlere birlikte başlayalım. Önce bu on limonumuzun dört tanesinin dış kabuklarından biraz rende yapacağız. Aroma ihtiyacımız için kabuklarından faydalanacağız biraz. Onun için şu önce rendelemeye başlamadan önce çöp olacak kısımlarını bir ayırıyorum. Evet, bunlar uç kısımları, bunları kullanmayalım şeyin içinde. Şimdi şöyle bir rendeden yardım alarak kabuklarını şöyle kabuklarını güzelce yıkadığımız limonlarımızın şöyle dört tanesini dış kabuğundan elinize dikkat ederek, iş güvenliğinizi ihmal etmeden rendelerken parmaklarınızı rendelemeyin. Şöyle biraz kabuklarından aroma için faydalanacağız. Evet.
Şimdi bunun içerisine şöyle şekerimizi döküyoruz. Bu nanelerimizi döküyoruz. Sonra bir tane limonumuzu şöyle sıkalım. Diğer limonlarımızın hepsinin suyunu çıkartacağız zaten. Şöyle bu konsantreyi hazırlarken bu aromatik yapıyı şey yapabilmek için şekerle limon kabukları ve naneyi bir özdeşleştirelim. Onun için şöyle biraz limon suyunu döküyoruz. Şu çekirdeklerini de alalım içinden. Evet. Şöyle bir kaşıkla önce bir karıştıralım şöyle. Şimdi biraz daha limon suyu koyalım. Hı, iki, iki limonun suyunu kullanmış oluyoruz şöyle. Evet. Şimdi biraz böyle bekleyecek bu. Sonra güzelce bir ovuşturacağız bunu. Hı. Evet. Şimdi bu beklerken limonlarımızın kesip suyunu çıkartalım. Evet. Kalan limonlarımızın suyunu sıktık. Şöyle bir cam şişeniz varsa ya da bir kabınız varsa şöyle kabın içerisine limon suyumuzu boşaltalım.
Evet değerli takipçiler, gördüğünüz gibi biraz suyunu saldı. Beklettik. Böyle jelimsi bir kıvama geldi bu. Şimdilik kaşığımızı şöyle koyalım. Şimdi şöyle elimizle biraz şöyle ovduralım. Biraz daha suyunu çıkarttıralım. Çünkü buzdolabı poşetlerine koyup saklayacağımız konsantremiz bu. Bu limonun suyunu da bu şekilde saklayacaksınız. Limonata yapacağınız zaman birazcık bu konsantreden, biraz limon suyundan faydalanarak soğuk suyla çoğaltarak limonatanızı hazırlamış olacaksınız. Şimdi buzdolabı poşetimizi açacağız. Şöyle kaşıktan da yardım alabiliriz. Ben ovalamak için elimi kullanayım diye şey yaptım. Neyse, gerek yok, öyle elle uğraşmayalım. Direkt kaşıkla koyalım. Şimdi şöyle nanesiyle, nane yapraklarıyla beraber denk getirelim. Şimdi bu şekilde böyle boğum boğum poşeti ikiye üçe bölerek bunları, konsantreleri böyle hazırladık. Buzluğunuza atın. İhtiyacınız olduğunda bunu alıp bunları da böyle bir pet şişenin içerisine küçük pet şişelere koyup buzluğa atarsınız limon suyunuzu da. Yani ihtiyacınız olduğu zaman bunlardan önce konsantre, üzerine birazcık limon suyu koyarak kendinize soğuk suyla bir içecek hazırlarsınız. Yani şunda, şurada ben şimdi bu artırdığım şeyden bir içecek hazırlayayım. Birlikte hemen yapalım. Şöyle bir çay bardağı kadar sürahi hazırladığınızda biraz limon suyu döktüğünüz zaman Şöyle soğuk suyumuzu döküyoruz. Ev yapımı harika bir limonataya sahip olduk. Dediğim gibi daha da ferahlatıcı isterseniz iki tane nane şekeri de attığınız zaman bu daha da çılgın hale gelir. Daha da böyle soğukluk hissi verir. Şöyle oh, vallahi muhteşem olmuş. Ne çok keskin limon, ne çok hafif. Tam böyle istenilen kıvamda ev yapımı harika bir limonata oldu. Umarım bu çalışmamı beğenmişsinizdir. Yaza bir ferahlık getirmek istedim bu içeriğimle. Kanalıma beğeni, like atmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen aboneliğinizi gerçekleştirin. Bu güzel ailenin büyümesi için desteklerinizi bekliyorum. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, lezzetli günlerde kalın. Hoşça kalın.